Arkadaşlar bahçe süsleme sanatı. Şimdi araba tekerleklerini, plastik tekerlekleri istediğiniz renge boyayın. İçine toprak doldurun. Altına herhangi bir şey koymanıza gerek yok tekerleklerin. Biz böyle bir şekil yaptık. Siz yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Tekerleklerle istediğiniz şekli yapın. Bizim yaptığımız böyle.
Amcam da versin.
Kırmızı, en üstte de mavi, sarı kırmızı, sarı mavi.
Ne
Hem Galatasaray hem Fenerbahçe hepsi bir arada olmuş. İstediğiniz çiçeği dikebilirsiniz. Gül, bu çiçeklerin ismi ne?
Ee, Sardunya.
Evet.
Cennet süpürgesi. Cennet süpürgesi. Öbürkü de mor çiçek ama ismini hatırlamıyorum ne olduğunu.
Bu biraz karabaşa benziyor biliyor musun? Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.